Merhaba arkadaşlar. Bugün size yine Ömer Nasuh'la birlikte e, uçan balık eğitim setimizden etkinlikler yapacağız. kırk sekizinci ayımıza geçmiştik. üç yaşındayken Ömer Nasuh üç yaşındayken e, otuz altıncı ayımızı bitirmiştik. üç buçuk yaşına gelince de kırk sekizinci ayımıza başlayacağımızı söylemiştik. Geçen videomuzda, geçenlerde çektiğimiz videolarda bir tane kitabımızı yapmıştık size. E, Kış ve Kar diye bir kitabımız vardı. Şöyle arkasından bakalım. Evet, Kış ve Kar diye kitabımızı yapmıştık. Bugün de yine bir eğitim kitabıyla devam edeceğiz. Fasiküllerimizle, pardon, sonra yine eğitim kitaplarımıza geçeceğiz. sekiz tane fasikülümüz, dört tane de eğitim kitabımız. Yine hikaye kitapları ve diğer parçalar şeklinde içinde içerikleri vardı. İçeriklerine diğer videomuzdan bakabilirsiniz. Ben her kitabı göstermeyi düşünüyorum inşallah. Daha doğrusu Ömer Nasuh etkinlik yapmayı düşünüyor size. İçeriklerinin hepsini görün diye ayrı videolarda çekeceğiz inşallah size. Bugün dediğim gibi Ee, uçan balık <laughs> erken öğrenme setimizden babaya mı bakıyorsun anneciğim?
Ben öyle.
Hı hı.
Evet, babası Ömer Nasuh video çekiyormuş. Ömer Nasuh da kardeşlerine etkinlikler yapacakmış bugün. Ee, uçan balık erken öğrenme setimizi e, dediğim gibi TUDEM Yayınları'nın kitaplarıydı bunlar arkadaşlar.
Do, da, di, da, di.
Güzel kitaplardı. Yine bir tane bir örnek yapalım bir kitabımıza.
Da, di, da, di, da, di, da, di.
Şöyle başlayalım. Ne varmış en üstte? Şöyle ben ve arkadaşlarım.
Da, di, da, di, da, di, da, di.
Dediğim gibi arkadaşlar dört yaş olduğu için Ömer Nasuh şu an üç buçuk yaşında kreşe başlamadı. dört yaşına geldiğinde kreşe başlayacak.
Di, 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 da, di, da, di, da, di, di, ya.
Ee, ben ve arkadaşlarım okulla ilgili etkinlikler falan var arkadaşlarla ilgili. Biz evde yapıyoruz. Okulda da artık başka kitaplarla inşallah devam ederiz. Ben ve arkadaşlarım şöyle içinden bunlardan biz birkaç tane Ömer Nasuh'la yaptıksa yaptığımız yerleri gösterelim. Bu arada arka tarafta çıkartmaları var arkadaşlar. Şöyle çıkartmaları da şey yapalım. Ömer Nasuh kendisi koparsın.
Hı hı.
Yanına koyalım. Balıkları birazdan yapıştıracakmış Ömer Nasuh. Çıkartmalardan size ayırdık arkadaşlar, görün diye böyle içeriğini. Onlardan yapalım. Biz Ömer Nasuh'la burada işte neleri seviyorsun? Anneciğim dur, daha şimdi değil balışım. Birazdan. Öfü şimdi yırtılır.
Babaya verin onu bence.
Ha?
Babaya ver.
Babaya ver anneciğim, sen onu birazdan <laughs> çıkaralım, tamam mı? Heyecanlanma.
Yaramaz.
Burada ben ve arkadaşlarım arkadaşlarına neler yapmaktan hoşlanıyorsun demişti. Hemen kısaca bahsedeyim size. Üçgenleri arkadan çıkartma sayfamızdan alıp yapıştırdık.
Baba ne ya?
Şöyle yaptık efendim.
Bir sorayım annesi. Bir sorayım orada.
Buradan mı
Öteye
Hı hı.
soralım mı? Ömer Nasıl bu
Hangilerini seviyor?
veriyormuş baba söyle.
üçgenleri kim yapıştırdı buraya?
Ben.
Sen yapıştırdın değil mi? Burada çocuklar arkadaşlarıyla ne yapıyormuş? Ne yapıyorlarmış?
Ne?
Ne yapıyorlarmış burada?
Ne yapıyor?
Bunlar ne? Lego mu yapıyorlar?
Neden? Hı hı.
Lego yapıyorlarmış değil mi? Sen arkadaşlarına Lego yapmayı seviyor musun?
Hı hı.
Sevmiyor musun? Niye o zaman bunu yapıştırdın buraya?
Kimle yapmayı seviyor?
Kiminle yapmayı seviyorsun Lego'yu?
Anneyle mi yapmayı seviyorsun? Ömer Nasuh da okul.
Bunlar da seviyorum.
Ha, babayla da seviyormuş. Bu kim? Bu dediğin kim?
Baba.
Bu dediğin kim?
Anne.
Aferin sana. Ömer Nasuh da arkadaşlar okula başlamadığı için dört yaşında kreşe başlayacak inşallah.
Ben şimdi attı.
Onu da amcalar yapıştırmış. Bunlar da Ömer Nasuh. O zaman da arkadaşlarıyla yapmayı sevecek. Burada çocuklar ne yapıyormuş arkadaşlarıyla Ömer Nasuh?
Bir bana onu şöyle.
Şimdi sana verecek, sen onları yapıştıracaksın. Bu çocuklar ne yapıyor arkadaşlarıyla?
Ne yapıyor burada?
Ne oynuyorlar?
Tamam.
Top. Sen bu topu kiminle oynuyorsun peki?
Babalı.
Babayla mı oynuyorsun Ömer Nasuh?
Ben yağa da top koydum.
Dayıya da mı top koydun?
Hmm.
Aferin benim oğluma. Burada çocuklar ne yapıyorlarmış Ömer Nasuh? Ömer Nasuh burada ne yapıyorlarmış çocuklar? Hop, topumuz gitti. Görüşürüz top. Burada ne yapıyorlarmış? Ömer Nasuh?
İlk seninle ya.
Ne yapıyorlarmış?
Ne?
Resim diyor.
Resim mi? Kitap okuyorlarmış. Sen seviyor musun kitap okumayı?
Yok. Kendi arkadaşlarımla sevmiyorum.
<laughs> Tamam, arkadaşların olunca seveceksin okula başlayınca. Peki kiminle seviyorsun kitap okumayı? Ne bunun ismi? Bu dediğin ki?
Anne.
Anneyle seviyorsun. Burada ne yapıyormuş çocuklar? Burada ne yapıyorlarmış çocuklar?
Ne yapıyorlar?
Boyama yapıyorlarmış. Sen seviyor musun arkadaşlarınla boyama yapmayı?
Yok.
<laughs> Yok. Kiminle seviyorsun?
Bunlar bir de bunlar.
Bunlar dediğin kim peki?
Anneyle baba.
Aferin Ömer Nasuh arkadaş. Hepsini sevdiği için üçgenleri hepsini yapıştırdı Ömer Nasuh. Koy bakalım anneciğim onu. Ee, şöyle hemen atlayalım yaptığımız yerleri. Okula başlayınca da Ömer Nasuh arkadaşlarıyla inşallah sevecekmiş. Aman annem dikkat. <laughs> Burada da renkleri vermişler. Renklerle ilgili alıştırma yaptık. Size birkaç tane yapacağız.
Bağırmış.
Burada da turuncunun tonlarını vermiş arkadaşlar.
Baba vermiş şöyle.
Vereceğim vereceğim.
Birazdan verecekmiş annem.
Ne demiş?
Nereye yapıştıracaktık onu? Bir yerlerdeydi. Arkalarda galiba. Heh, bu burayı yapmamışız bak. Bunu size ayırmış kardeşleri. Merak duvarından birkaç tane size ayırdık arkadaşlar. Yapmaktan hoşlandıklarım. Şimdi ne diyor Ömer Nasuh? Resimleri incele diyor. Neler var söyle. Sen arkadaşlarınla hangilerini yapmaktan hoşlanırsın? Altındaki kalbi istediğin renklerle boya demiş. Onu açalım evet. Ömer Nasuh burada çocuklar ne yapıyorlar? Yine bir şeyler yapıyorlar. Babası bizim de o legolarımız nerede? Getir bakalım onları.
Hangisi?
Şu legolar var ya, tahta legolar. Yok öbürleri. Hı hı. Tahta tahta şimdi yok şunlar. Heh. Bak bunlara benziyor mu onlar Ömer Nasuh?
Hı hı.
Neler yapıyorlar bunlar çocuklar? Bunlarla bak.
Tatlı.
Tahta legolarla legolar yapıyorlar. Sen arkadaşlarınla legolar yapmayı seviyor musun?
Bunu da yerine koysun baba.
Tamam, bunu da baban yerine koysun. Sen arkadaşlarınla lego yapmayı seviyor musun Ömer Nasuh? Ömer Nasuh.
Seviyor musun? O zaman kalbini boyayacağız.
Yok.
Sevmiyor musun?
Aha.
Ka- o zaman kalbini boyamayacağız. Seviyor musun, sevmiyor musun?
Seviyorum.
Seviyor musun? Boya o zaman.
Ben sevmiyorum.
Ama onu değil, daha onu sormadım. Burada ne yapıyor çocuklar? Ne yapıyorlar burada?
Getiriyorlar.
Bisiklet sürmeyi seviyor musun?
Aha.
Aferin. Sen bisikleti genelde kiminle sürüyorsun Ömer Nasuh?
Baba.
Babayla. Babayla bisiklet sürmeyi seviyor musun?
Aha.
Kalp.
Sonra düşerim düşerim diyorum.
Sonra da düşerim düşerim mi diyorsun? Sen artık büyüdüğün için düşmezsin anneciğim.
Çukurlara gelince düşüyormuşuz. Dikkat etmeye gidiyoruz.
Ama dikkat ediyormuş değil mi babası? Evet, burada ne yapıyor çocuklar? Dur bir önce soru sorayım.
Hem şey yapıyorlar.
Ne yapıyorlar? Ne uçuruyorlar?
Geçen.
Geldik.
Uçurtmaymış bu. Ömer Nasuh bir soru soracağım sana.
Aha.
Uçurtma.
Rüzgar yok ya, içiyor mu?
Ha, uçurtma ne olmazsa uçmaz?
Rüzgar olmaz.
Aferin sana. <laughs> Akıllı oğlum benim. Onu da seviyor musun? Onu da boyadın.
Yok.
Sevmiyorsan niye boyadın?
Seviyorum.
<laughs> Bunu, burada ne yapıyorlar?
Ne yapıyorlar? Top oynuyorlar.
Top oynamayı seviyor musun?
Aha.
Aferin. Peki en çok kiminle top oynamayı seviyorsun? Onun ismi ne?
Baba.
Aferin oğluma.
Sevmiyorum.
<laughs> Niye boyadın o zaman sevmiyorsan?
Bisiklet de seviyoruz ya.
Evet, bunları boyadık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, burada da yine yapmışız arkadaşlar. Size hemen kısaca bahsedelim. Üçgen vermiş. Üçgeni boyadı Ömer Nasuh. Ee, bir tane çadır vermiş. Üçgen şekline benziyor. Buradaki de üçgen şekilleri daire içine al demiş. Burada da yine Ömer Nasuh e, kesik çivileri tamamlayarak üçgen oluşturdu. Bu üçgenleri tamamladı ve içindekileri boyadı. Burada çıkartmalarımızı tamam anneciğim.
Kabak düştü.
Çıkartmalarımızı size göstermek için yapıştırmadık. Ne demiş?
Hı.
Boş yerlere balık çıkartmaları yapıştır demiş. Babası kendi çıkarsın. Ver bakalım.
Şu kuyruklarını azıcık yapayım da. Çünkü yırtılır.
Tamam. Şimdi balık çıkartmalarını buradaki boşluklara yapıştıracaksın. Tamam mı anneciğim? Kardeşlere ayırmıştık oraları.
Babadan çekti öbürünü. Öbürünü.
Evet. Balıkların kuyruklarını açmış ki Ömer Nasuh kolay çıkarsın diye. Annem kesmemiş. Sadece açmış. Aferin oğluma. Aferin.
Öbürünü.
Yapıştır bakalım buraya bir yere. Nereye yapıştırmak istiyorsun? Buradaki boşluklara yapıştır. Oraya mı yapıştıracaksın? Tamam.
Buraya.
Aferin. Hangi renk balık yapıştırdın?
Mavi.
Çok güzel. Bir tane daha yapıştır. Balık çıkartması.
Oldu.
Aferin oğluma. Çok güzel. Bir tane daha balık. O balık değil anneciğim. Çok güzel anneciğim. Harikasın. Muhteşemsin anneciğim.
Öbür.
Hı hı.
Çok güzel.
Onu arkada da mı çıkartma var?
Şuralarda boşluk, şuralarda yapıştırabilirsin. Nasıl?
onuncu sayfada.
Hı hı. Orada da çıkartma var.
Nerede balıktı? Nerede?
Bak burada bir tane balığın kalmış.
Onu da şuraya yapıştırabilirsin anneciğim. Evet arkadaşlar, burada dediğim gibi Ömer Nasuh'la biz yapmıştık etkinliğimizi.
Baba bir tane, anne bir tane daha.
Başka balık kalmadı ki.
Balık bitti anneciğim. Balık bitti. Birazdan bir daha yapıştıracağız.
Yok onlar.
Tam
Onları da sayfası gelince buraya sadece balık yapıştırıyoruz.
tam bir tane aralı arkasında var. Sayfa onda yazıyor ya.
Hemen arkasında, evet. Sen aşkım onları e, uçlarını aç.
Tamam.
Ömer Nasuh gece gündüz kavramını vermişler burada sana. Zaman kavramını vermişler arkadaşlar. Ömer Nasuh demiş ki gece olunca ihtiyaç duyabileceğim malzemelerin üstüne yıldız çıkartmalarını yapıştır demiş. Ömer Nasuh, gece olunca biz ne yaparız? Uyur muyuz, uyanır mıyız?
Ölüyoruz.
Uyuruz. Uyurken gece olunca neye ihtiyaç duyarsın? Yastığa ihtiyaç duyar mısın?
Hı hı.
O zaman bir tane yıldız yapıştıracaksın onun üzerine.
Kendi alsın annesi.
Harikasın. Yastığın üzerine bir tane yıldız. Çok güzel. Peki pijamalara, pijama takımına ihtiyaç duyar mısın geceliğe?
Hı hı.
Aferin, ona da bir tane yıldız yapıştır. Burada. Çok güzel.
Hı hı. Ama.
Evet, üzerine mükemmelsin. Hayır, bunun üzerine. Aferin oğluma.
Hı hı.
Yatağa ihtiyaç duyar mısın?
Hı hı.
Yat, o zaman yatağa da bir tane yapıştır.
Yıldız mı?
Evet. Çantaya ihtiyaç duyar mısın?
Yok.
Evet. Aferin sana.
Onu daha açın.
Tamam, ayakkabıya ihtiyaç duyar mısın?
Ha, gideceğim.
Ayakkabıya uyurken ihtiyaç duyar mısın gece olunca?
Yok.
Aferin. Yorgana ihtiyaç duyar mısın?
E, hı hı.
Battaniye, yorgan. Aferin, ona da bir tane yapıştır o zaman.
Yıldız mı?
Yıldız, evet.
Hı hı.
Bak bir tane yıldızın kalmış burada. Aferin oğluma.
Aa.
Bir tane de yorganla battaniye yapıştıracaksın.
Bir de
Başka yok ayakkabıyla. O mor yıldız başka sayfanınmış annem.
mor yıldız var.
Bunu babaya verelim yine. Bunu da tamamladık arkadaşlar biz. Burada Ömer Nasuh çocuklar ne yapıyorlardı? Kimden izin alıyorlardı?
Şimdi
Çocuklar kimden izin alıyorlardı?
kimdesin?
Kimden izin alıyorlardı? Yapmıştık ya seninle bunu. Evet, oraya gitmek için kimden izin alıyorlardı?
Öğretmenim.
Mükemmelsin. Öğretmeninden izin alıyorlardı. Ömer Nasuh buradaki labirenti tamamlayıp onları parka ulaştırdı. Bir iki sayfa daha yapalım arkadaşlar size. Ne demiş? Uzun kısa. İki arkadaş orman. Ömer Nasuh burada mantar toplamaya gitmişler arkadaşlar. Ömer Nasuh sen e, Muharrem amcam ve babanla birlikte mantar toplamaya gitmiş miydin?
Hı hı.
Hatırlıyor musun onu? Bak bu çocuklar da sizin gibi mantar toplamaya gitmişler, gördün mü? Ömer Nasuh, buradaki mantarların saplarını gösterir misin bana? Evet, göster bakalım anneciğim mantarın saplarını. Bu mantarın sapı hangisi? Çok güzel. Peki bu mantarın sapı uzun mu kısa mı?
Işın.
Çok güzel. Bu mantarın sapını göster.
Minicik.
Minicik bunu.
Işın.
Aferin bunu.
Minicik.
Aferin. Şimdi Ömer Nasuh sana diyor ki uzun saplı mantarları diyor. Uzun saplı sepet ile diyor. Hangi e, sepetin kolu uzundu?
Çok güzel. Ama o kısa, hayır hayır olmadı anneciğim. Ezbere değil, dur balışım. Bunu, bunu hangisine götüreceksin? Uzun saplısı hangisi? Şu mu bu mu? Şu değil mi? Buna götüreceksin. O zaman bunu ona. O yanlış oldu. Onu düzelteceğiz. Bunu buna götüreceksin.
Ha, bunu hangisini gidiyor?
Bu kısa olduğu için bak bu da kısa. Kısa saplı sepetmiş. Bunu da buna götüreceksin. Şunu götür bakalım. Bunu buna götüreceksin. Çok güzel. Şuna. Aferin sana. Bu uzun muydu?
Kuşu.
Mükemmel ama bu uzuna götüreceksin onu. Uzun olan buydu. Harikasın. Dur şimdi beni dinle. Bu uzun mu kısa mı?
Kuşu.
Şu uzun mu kısa mı?
Kuşu.
Bu kısa mıydı uzun muydu Ömer Nasuh?
Kuşu.
Kısa, beni dinle. Hangisinin sapı uzundu peki? Bu sepetin mi kolu uzun, bu mu uzun?
Bu.
Bu kısa, bu uzun. O zaman kısayı kısaya götür bakalım. Bunu buna götüreceksin.
Tamam.
Götür bakalım. Çok güzel bu. Onu da uzuna götüreceksin. Mükemmelsin anneciğim. Biraz karıştı ama Ömer Nasuh kendini veremedi. Burada yaparız. Yine boyut kavramı vermişler. Uzun olanları bul ve daire içine al demiş. Ömer Nasuh bu çocuk mu uzun, bu çocuk mu uzun? Hangi çocuk? Hangisi uzun? Ömer Nasuh bu çocuk mu uzun, bu çocuk mu uzun?
Su için.
O uzun, o uzun daire içine al bakalım. Çok güzel.
Bu da küçükmüş.
O da küçükmüş, onu da al. Ömer Nasuh dur. Önce soru soracağım.
Fırçalar.
Bu fırça mı uzun, bu fırça mı uzun?
Bu uzun.
Çok güzel. Uzun al bakalım. Harikasın. Güzel daire için anneciğim. Heyecanlanmadan. Hepsini alman lazım. Ömer Nasuh bu abajur lambası mı uzun, bu abajur lambası mı uzun?
Bu ablacığım.
Çok güzel. Onu daire içine al. Onu da aldık. Bu merdiven mi uzun, bu merdiven mi?
Bu.
Çok güzel. Harikasın. Gördüğünüz gibi burada da boyut kavramını Ömer Nasuh harika bir şekilde yaptı. Bunu da yine yapmamışız.
Hem.
Ömer Nasuh burada kaç yazıyor?
Kaç?
Kaç?
Beş.
beş. Şimdi buradaki muzları say bakalım bana.
Bir, iki, üç, dört, beş.
beş. beş tane muz varmış. beş rakamlarını daire içine al diyor. Ömer Nasuh şimdi bak güzelce kendini vermeni istiyorum. Lütfen anneciğim. Buradaki beşleri bana bulur musun?
Bulamam.
Hadi anneciğim. Kardeşlere video çekiyoruz.
Bence bulur.
Bence de bulur benim oğlum. Aferin.
Aha buldu bak.
Daire içine al bakalım onları. Beşleri daire içine al. İstediğin kalemini alabilirsin.
Kırmızı istiyormuş.
Çok güzel. Anneciğim sadece beşleri.
Beşler baba sadece. Heh.
Tamam neyse Ömer Nasuh. O zaman sayıları söyleyelim de bari bildiğin ortaya çıksın. Tamam onu da aldık.
Ne o bak o beşi de unutmamış.
Bu kaç Ömer Nasuh?
Dört, iki, beş, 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 Üç, üç.
Bu kaç? Çok güzel bu. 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 Şu. Çok güzel. Tamam, beşlerimizi bulduk. Ömer Nasuh meyveleri kırmızı sepetiyle, sebzeleri de yeşil sepetiyle eşleştir demiş. Çilek meyve mi, sebze mi Ömer Nasuh?
Şepse.
Sebze olunca hangiyle yeşil sepetliymiş?
Onu babala çektim.
Ha, pardon, ben de onaylıyorum <laughs> Ömer Nasuh. Çilek sebze mi meyve mi?
Onu babala çektim.
Babayla çektim, bu meyveymiş. Meyveleri kırmızı sepete götürecekmişsin. Kırmızı sepete götür bakalım. Dur. Elma?
Kırmızı.
O da meyve olduğu için kırmızı, çok güzel. Marul?
Yeşil.
Çok güzel. O da sebze olduğu için yeşil. Brokoli?
Yeşil.
Çok güzel. O da sebze olduğu için yeşil. Aferin. Meyve ve sebzelerimizi yaptık. Bu da mandala. İçeriden dışarı doğru Ömer Nasuh'la boyadık. Şurada da bir tane daha örnek yapalım. Bugün Allah'ın izniyle bitirelim inşallah.
Onu ben boyadım.
Aferin, sen benden izinsiz boyamışsın bunu. <laughs> Ağır miktar kavramını vermiş burada da. Ağır hafif resimleri incele. Her sırada ağır olanları mor demiş ama ağır olan turuncuya boyamışsın. Turuncu olsun. Hafifleri de e, turuncu demiş. Biz te- ters yapalım, mor olsun. Ömer Nasuh, araba mı ağır, yastık mı ağır?
Bu.
Çok güzel, onu turuncuya. Bu da hafif olduğu için bunu da mora boya bakalım. Taşırmadan güzel güzel, sakin sakin anneciğim. Çok güzel, mükemmelsin sen, harikasın anneciğim, muhteşemsin. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim akıllı oğluma. Mükemmel boyuyor, gördünüz mü kardeşleri? Aferin sana. Ömer Nasuh, diş fırçası mı ağır yoksa tüy mü ağır?
Bu.
Tüy hafif böyle uçar. Diş fırçası ağırmış. O yüzden bunu hangi rengi boyayacaksın ağır olduğu için? Turuncuya. Bu da hafif olduğu için mora boyayacaksın. Çok güzel. Harikasın.
Bu.
Bunda turuncuya, bu da ağırmış. Çünkü tüye göre daha ağırmış bu.
Burası.
Evet, her yerine turuncuya boyayacaksın. Övüş, kalemi nasıl tutuyordun anne? Çok güzel. Aferin oğluma. Övüş, buzdolabı, buzdolabı mı ağır yoksa tişört mü ağır?
Var.
Mükemmelsin. Ağır olduğu için bunu da turuncuya boyayacaksın. Tişört neymiş bu durumda? Bu ağırsa. Bu da neymiş?
Ne?
Hafif. Bunu da mora boyayacaksın hafif olduğu için.
Hı hı. Bu hangisinin turuncusu?
Şunu yanlış koymuşsun. Şuraya koyacaksın. Onu da oraya. Onu da mora boyayacaksın o zaman.
Çok güzel anneciğim. Aferin sana. Aferin benim akıllı oğluma. Arkadaşlar burada dediğimiz gibi ağır hafif kavramlarını verdi. Tersini yaptık biz aslında. E, ağır olanı mora, hafif olanı da turuncuya boyayacaktık. Ömer Nasuh bunu daha önceden boyadığı için hafif ağır olanları turuncuya, hafif olanları da mora boyadık. Çocuk onu öğrendi. Burada da yine ağır hafif kavramları vermiş. Eşleştirme şeklinde ağır ağırla hafif hafifle böyle devam ediyor. Bu kadarlık etkinlik yeter bugünlük, değil mi anneciğim? Burada da arabaların eksik parçalarını Ömer Nasuh çizdi, tamamladı. Ee, arabanın tekerleri eksikmiş, boyadı. Yer, e, geminin de yelkenleri eksikmiş, onları da çizdi, boyadı. Kamyonun kasası eksikmiş, uçağın da kanatları eksikmiş, onları tamamlayıp boyadı. Bu şekilde devam ediyor.
Hı.
Yine burada da sayma. Bunları da çeksek.
Bunu yapacağım ben.
Tamam annem, sonra daha sonra. Şimdi bu video çok uzamış. Aa, burada bir tane yapıştırma varmış. Bir tane daha yapıştırma yapalım mı? Çok uzamıyorsa.
Hı hı.
Yapıştırma yapalım. Sonra da Allah'ın izniyle bitirelim. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Burada da içeri dışarı kavramı vermiş. Karıncalar yuvalarına yiyecek taşıyorlar. Yuvadan içeri giren karıncalar sarı rengi. Dışarı çıkanlar e, turuncu rengi. Ömer Nasuh hepsini sarıya boyamış. Dışarı çıkanlar turuncu rengi boya demiş. Boş yerlerin yönüne uygun karınca çıkartmalarını yapıştır demiş.
Ve
Hı.
<laughs> Ver.
bunları.
İki tane karıncam var Ömer Nasuh, tamam mı? Şimdi bu tarafa gidenler bak Ömer Nasuh, bak bunlar yukarı doğru gidiyor, görüyor musun? Yuvanın içine giriyorlar. Bunlardan hangisi yukarı gidiyor? Bu karınca mı yukarı gidiyor, bu karınca mı? Hangisi yukarı gidiyor?
Şöyle olacak.
Hayır aşkım, şöyle duracak ya. Bu karınca.
yirmi bir ya.
Ha şöyle tersten, pardon. Ben direkt şey aldım. Bu karınca mı yukarı gidiyor? Şu kar- Aferin oğluma. O zaman onu aynı şekilde şu boşluğa yapıştıracaksın. Çok güzel anneciğim. Ama yukarı gittiği için yukarı doğru yapıştıracaksın. Karın...
Yukarı yukarı aşağı oldu.
O aşağı oldu anneciğim, dur. Bunu yukarı şöyle yapıştıracaksın bebeğim. Çok güzel.
Karınca yuvalar bozulur mu bozulmaz mı?
Yok.
Aferin benim akıllı oğluma.
Onu da yapalım.
Bu, bunlar nereye gidiyor Ömer Nasuh? Yukarı mı aşağı mı? Dur ben biraz açayım anneciğim. Onlar da aşağı gittiği için bunu da aşağı yöne. Aa, aşağı anneciğim, aşağı gidecek. Aferin benim akıllı oğluma. Burada da e, yapıştırmalarımızı yapıştırdık. Dediğimiz gibi arkadaşlar bugün size Ömer Nasuh'la birlikte Uçan Balık Erken Öğrenme Setimiz kırk sekizinci ayımızdan e, etkinlikler yaptık. Bugün şöyle hemen gösterelim. Ben ve arkadaşlarım kitabımızı yaptık. Daha öncesinde de Kış ve Kar, aferin sana, alkış oğluma. Kış ve Kar kitabımızı yapmıştık. E, size kırk sekizinci ayımızı gösterdik arkadaşlar. Daha öncesinde otuz altıncı ayımızı bitirmiştik. Erken öğrenme, Uçan Balık Erken Öğrenme Seti TUDEM yayınları. Umarım siz de faydalanırsınız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın inşallah.